Al eline gök fırçayı, göğümü maviye boya.
Bak sevdiğim, bir şiir daha katlediliyor yine. Hem de gecenin ayazında ve yarınların mavisinde. Oysa dinlenmeden sevecektik. Oysa mavilere bürünüp biz halini alacaktık aşkın. Şimdi ben yine seni düşünerek yazacağım. Ama sen yine bir başkasını düşünerek okuyacaksın bu şiiri. Her dilde olduğu gibi yine mavisiz bırakacaksın beni. Ve ben yine sana adanmış ağız dolusu şiirler dökeceğim önüne. Sükuta bürünmüş sayfalar dolusu maviler yazacağım yüreğine. Maviler yazacağım.
Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Al eline gök fırçayı, içimi maviye boya. Al eline gök fırçayı, göğümü maviye boya.
Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım.
Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım.
Martına kanat olayım,
Martına kanat olayım,
tüyümü mavi,
tüyümü maviye boya. Martına kanat olayım, tüyümü maviye boya.
Oysa her bakışında biraz mavi gizliydi. Biraz senden, biraz benden. Ve senin dünlerinde müebbetti mavi kokmayan her şey. Çünkü mavi kokardın sen. Ağlasan mavi, gülsen mavi ve gamzelerinin bahar kokan yamaçları hep biraz mavi. Mavi yoksa ben neden vardım? Neye yarardım? Bunu da sen anlamadın. Şimdi umutlar yine mavi. En az severken bile aldatmaların kadar. Ve şimdi geceler yine mavi. En az seviyorum derken bile gidişin kadar. Özlüyorum derken bile öldürdüğün kadar. Öldürdüğün kadar.